Güneş sistemindeki diğer gezegenlerde ekstrem derecede yüksek veya düşük sıcaklıklar görülürken dünyamız bize yaşama en uygun şartları sunuyor. Peki evrimsel baskıyı da hesaba katarak farklı gezegenlerde yaşayacak olsaydık o şartlara vücutlarımızın nasıl evrilmesi gerekirdi? Dünyanın üzerimize uyguladığı çekim gücü ve basınç gibi birçok faktör vücut şeklimizin ve ağırlığımızın şekillenmesine rol oynuyor. Bu da farklı karakteristiklere sahip olan ortamlarda, yani farklı gezegenlerde burada olduğumuzdan farklı ağırlıkta, hatta zorla farklı şekillerde olabileceğimiz anlamına geliyor. Elbette bu şekil değişikliğinden sonra yaşar mıyız orası ayrı. En basit örnek olarak astronotların dünyaya geri döndüklerinde şartlar değiştiği için kemik sorunları yaşadıklarını duymuşsunuzdur. Neyse ki bu gibi değişiklikler geçici oluyor. Peki kalıcı olarak farklı bir ortamda, hatta farklı bir gezegende yaşamamız gerekseydi vücudumuz farklı şartlara nasıl ayak uydurmak zorunda kalırdı? Gelin birlikte bakalım. Elon Musk, Mars hayallerinde insanları böyle görüyor olabilir mi? Mars'ın şu anki halimiz de bize misafirperver davranmayacağı ortada. Toz fırtınaları, yüksek radyasyon, zehirli gazlar ve daha niceleri bu gezegende insanlığı bekliyor. Peki evrim süreci burada gerçekleşseydi insanlar nasıl görünürdü? Mars'ın yer çekimi gezegenimizden daha az olduğundan muhtemelen daha uzun ve güçlü bir vücudumuz olurdu. Ayrıca dünyaya nazaran daha az güneş gören Mars'ta güneş ışığını alabilmek için daha büyük gözlere ihtiyacımız olurdu. Son olarak gezegenin şartları gereği ten rengimiz turuncuya daha yakın olurdu. Gaz devi olarak tanıdığımız devasa Jüpiter'de zemin yok. Jüpiter'deki yüksek basınç, sıcaklık ve katı olmayan zemin işleri bayağı zorlaştırıyor. Burada yaşasaydık bedenimizin okyanusların derinliğinde yaşayan çoğu canlı gibi yüksek basınca dayanıklı hale gelmesi gerekirdi. Ayrıca burada yaşamamızı yüzerek geçireceğimizden yüzgeçlere ve perdeli ellere, ayaklara ihtiyacımız olurdu. Son olarak Jüpiter'in radyasyonundan korunmak için kabuklara ihtiyacımız olurdu. Satürn'deki insan modeli aynı anda hem dost canlısı hem de düşman gibi görünüyor. Ortalama yoğunluğu sudan düşük olan Satürn'de hareket etmek Jüpiter'e göre biraz daha zor. Bu sebeple burada oldukça hafif olmak gerekirdi. Sonuç olarak deniz anasının yapısı bu gezegene uygun görülmüş. Bu bağlamda Satürn'ün içinde hareket edebilmek için deniz anaları gibi kullanabileceğiniz şemsiye şeklinde bir alt kısmı ihtiyacınız olacak. Hafifliğimize katkıda bulunmak için iskeletinizin de olmaması gerekecek. Zira o basınç altında adeta ezileceksiniz. Karakterimizin havalı görünüşü sizi yanıltmasın. Merkür'ün de diğerlerinden geri kalır yanı yok. Merkür'e uyum sağlamaktan bahsedeceksek önce sıcaklık konusunu aşmamız gerek. Zira bu gezegenin yüzeyinde ortalama sıcaklık gündüzleri dört yüz yirmi yedi santigrat dereceye kadar yükselirken geceleri eksi yüz yetmiş beş santigrat dereceye kadar düşebiliyor. Ayrıca sürekli depremler ve meteor yağmurlarıyla karşı karşıya. Bu sebeple de gezegende yaşayacak olsaydık et ve kemiklerimiz bu sıcaklara dayanamayacağından titanyum gibi dayanıklı bir malzemeden oluşan bedenlerimiz olurdu. Hava olmadığı için burnumuz da olmayacak.
Gözlerimiz güneş ışığına karşı koyabilmek için daha büyük ve ışığı büyük ölçüde engelleyici bir yapıda olacaktı. Yaşamak için Merkür'den zor yerler var. Karşınızda Venüs. Maalesef Merkür'den de zor şartlar sunan Venüs'te insanın alacağı şekil konusunda pek seçeneği yok. Gezegenin dört yüz elli dereceyi aşan yüzey sıcaklığı yetmezmiş gibi bir de nereden çıkacağı belirsiz volkanik patlamalar ve depremler endişe sebebi olacak. Gezegenin bu denli yıkıcılığı sebebiyle Merkür'deki titanyum bedeniniz bile sizleri koruyamayacak. Bunun da ötesinde gezegenin atmosferinde bulunan fosfin hangi şekle girerseniz girin oksijen soluduğunuz sürece sonunuzu getirecek demektir. Bu bağlamda gezegen sadece mikroplara yaşam imkanı sunuyor. Dondurucu soğuk, güçlü rüzgar ve sonsuz okyanus. Uranüs ve Neptün'e gidiyoruz. Uranüs ve Neptün'ün yapısında su, metan ve amonyak bulunuyor. Ayrıca yer çekimi de oldukça kuvvetli olan bu gezegenlerde hiç katı zemin bulunmuyor. Burada yaşayacak olsaydınız bedeniniz yer çekimi sebebiyle daha kısa ve dondurucu soğuk sebebiyle daha kalın olurdu. Sonsuz okyanusta hareket edebilmek için de yüzmemizi kolaylaştıracak yüzgeçlere ihtiyaç duyacaktınız. Sinema dünyasının uzaylı tasvirine en yakın olan bu diyebiliriz. Son durağımız Plüton. Güneşe en uzak konumda bulunan Plüton, buzla kaplı, soğuk ve düşük yerçekimine sahip. Bu bağlamda Plüton'da yaşıyor olsaydınız, zayıf yerçekimi sebebiyle kaslarınız ve kemikleriniz çekileceğinden boyunuz daha uzun olacaktı. Bunun yanında buzda rahat hareket edebilmek için de pençelere ihtiyaç duyacaktınız. Farklı gezegenlerde evrimsel baskının insan vücudunu nasıl durumlara getirebileceğini anlattığımız içeriğimizin sonuna geldik. Bright Side'ın hazırladığı görsellerin ve tanımların gezegenlerin koşulları neyi gerektirirdi sorusuna yanıt olarak ortaya çıktığını belirtelim. Yani spekülasyondan fazlası değil. Videomuzu beğendiyseniz aşağıda bulunan butonlardan kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, duygu ve düşüncelerinizi yorumlar kısmından bizlere iletmeyi lütfen unutmayın. Bilgiyle kalın, hoşça kalın.